Haydi Gondor, Gondor haydi.
Uğraş.
Bu arada çift Gondor olsaymışız ya.
Sanki işte. Ama üç tane ak büyücü var lan. Şu oyunu bir uzatabilsek var.
Uzar ki sanki. Karşıda koparacak bir takım yoksa. Rohan yoksa işimiz iyi.
Rohan Löt. Bunların ikisinde biri denk gelir zaten.
Hayır, şimdi Suat rush yapacağız. Azdırma yok, göz yok.
Aynen kanka.
İş fazla var oğlum. İkiniz aynı yere gidin amına.
Göz lazım üstü.
Sen ortaya açıyorsun.
Löt var löt.
Gondor Löt.
Belki uzatırız, belki.
Bir tane dondurma var.
Müslüm ben senin önündekini alıyorum. Goblin'sin.
Al.
Ayrıyetten kuş da gelecek.
Aynen. Gondor direkt kuşa yapışacak. O, o isen de birinize girecek. Ben kuş basayım o zaman ilk baş.
Aynen kuş basarsan güzel olur kanka. İsen nerede? En yukarıda. Bir de çift ışıkları var ya.
Kanka ışığı bence aldırabiliyorsan ikisini birini aldır. Uğur'u aldırmaya çalış.
Kanka ikisi Uruk'a değil de Pike'ye. Uruk daha geç kesiyor.
Hangisini istiyorsun? Ben o zaman full rush atmıyorsa sonra okçuya döneyim.
Kanka sonra mancına dönüyor.
Mancınık mı yapayım?
Ha.
Gondor direkt yapıştı kuşa dayı.
Ben pikeleri ikiledim. Belki dur ha, ışığı harcar burada. Aynen urukları atabilir. Benim uruklar gitti. Niye oradan dolandım ki? Benim uruklar gitti ya.
Benim de, benim de pikiler ki.
Kanka bu geldi raşa bana Suat.
Ha daha zırh almamıştır ya zırh. Direkt Uruk evinde görmüş lan bu.
Ben bir taburla giriyorum ha. Ayzi'ye.
Dört okçu kulelerini yapıyor.
Vallahi gir de kanka ben giremiyorum.
iki K.
Kanka bana bana defe gel Suat. Benim ülkedeki şey yazdırma atabiliyor musun?
Yok kanka. Dur şeye geldim.
Suat şey, kanka hiç kulesi yok.
Benim ülkedekini azdırma atarsan eritebilirim.
Farkında mısın? Hiç kulesi yok. Hiç kulesi yok. Suat hazırlanıyor mu?
Yok yok.
Furkan burayı yıkar lan.
Kanada kötü edecek.
Ben bunu ana kuleye aldım. Buraya bir tabur soksam var ya Suat.
Kuşu bastım ben.
Bu benim ana kuleyi he, uruklar alacak. Suat azdırmam varsa benim Ayz'dekini atsana. Var mı azdırma?
Kanka geldiği an atacağım da şu an yok.
Ne zaman gelir kanka? Ona göre kaçıyorum.
Şu an yüzde seksenlerde falan.
Kaçıyorum ben o zaman. Ölecek çünkü. İyi ben daha fazla.
Ha kuşum çıktı. Oraya getirebilirim. Kuşu oraya getirebilirim.
Getir kanka. Suat sen de bir taburluk yetiştirebilirsin aslında oraya alırız.
Nereye kanka?
Karşı Ayz'de... Aa, onun da kuşu geldi.
Furkan orta
Onun da kuşu geldi.
Ya ki ya.
İyi batağın açıldı. Suat bazı işçilerin durmuş kanka iki ışıktan dolayı.
Kuşlar o zaman hiç gitmiyor mu ya?
Aslında kuşlar löte bir inebilsen ben löte girsem.
Dört nerede?
Kapının orada dört beş tabur yapmış.
Kanka kuş ölürse sıkıntı ama.
Ben Gondor'a gidiyorum, Gondor'a.
Sen bir Faramir bas, ben de Lurs basayım Müslüm.
Birazdan löt yapışacak.
Kuş sana geldi Müslüm. Sen de ona mı girdin? Okçu kulesi dik kanka.
Hmm.
Boru moru atarsa G G'sin. Aynı yere dik neyse. Aynı yere dikme kanka.
Neyse ben kaleme
Arkaya kaçıyor çünkü.
Param benim süperim
Kanka mancınık bas lan bence.
Furkan, Saruman falan bassana Furkan.
Kanka ben zırh alıyorum şu an.
Buradaki gol.
Bayrak alıyorum.
Ha, öldürmüş.
Yapış yapış alırsın Müslüm. Kanka Knight basacağın da ne işe yarayacak ki?
Yıkıyorum ya Knight evini zaten.
Güzel kuşunu da kestim kanka. Fuat ateş aldın mı?
Yok kanka.
Ben de almıyorum.
Knight basmış ha.
O da mı Knight basmış? Kanka sen o zaman Knight'a dön ya.
Okçu basayım. Ya, okçu basayım.
Kanka okçu basacaksın da statü yok ki. Statü yok.
Ben mancınık niye basıyorum? <laughs>
Ha?
Niye mancınık basıyorum? Ben ne yapayım şu an kararsız kaldım.
Kanka Knight bas, Knight bas. Mancınık basacaksın, iki saat uğraşacaksın. Yapacak bir şey yok. Ama buradaki goblinleri duruyormuş ya.
Çok iyi oyun ya.
Gücün kaç mısın?
Bir.
Kuş çıktı.
Ondan erkekleşti desen.
Suat gel bana doğru.
Dört erkekleşiyor öyle.
Kanka ben şu an Saruman bekliyorum. iki yedi yüz.
Ben Saruman'a bastım. Müslüm benim o üçüncü para evinde şey var. Knight.
Kuşunu gördünüz mü?
Dur şeyde.
Ya şimdi E, okçuyu kim basıyor beyler?
Okçu yok kanka.
Fırlaş mı?
Ya işte bir bakayım gelecekler. Uruklarla muruklarla tutmaya çalışacağız. Ne yapalım? Sen o hayat ne biliyor musun?
Ben o zaman boş hayal.
Faramir kuşu getir de yani. Knight basıyoruz. Rush atarız bir löte rush atarız kuşla inip. Hayret basmışız.
Bak benim, benim mod şey miymiş?
<laughs> Keşke ellerini basaydım ama.
La gerçi onlarda da Knight var ha.
Sıkıntı dayı ya.
Bak kuşumu çek.
Kanka Ayzi'ye denesek mi Knight'larla şeylerle sarmalarla?
Vallahi deneyin. Siz deneyin, ben savunmadayım şu an.
Ben kuş geldi Müslüm şey Suat. Sarmana iniyor Müslüm.
Çek attım çek.
Faramir'in yakın bak.
Müslüm şu işte.
Faramir'in yakın. Dursa Faramir diğer taraftan dolandır bak. Diğer tarafa dolandır Faramir'i. Yanlış gidiyor.
Benim Lurt orada kanka.
Öldü lan.
Hadi lan at lan falan.
İyi batağım geldi.
Ne diyorsunuz? Bende Knight var bayağı.
Kanka bende de bayağı şey var. Atı var.
Ben full uruk basıyorum.
Vallahi bende öyle.
Deneyek kanka olmadı Aziz'e. Löt aşağıda gördüm ben.
O zaman şu an deneyim. Birlik de alırız. Ben e-
Kuş basacak ama işte.
ya kanka kuşu da Faramir'le falan alırım.
İşte Faramir falan getir kanka şimdi. Dursu da getiriyorum. Benimkinde de bir Tavern Knight'ım var bu arada.
Lan ben diyor ki benim bir Tavern Knight nereye gitti? Hadi kanka gidelim hadi daha durmuyor.
Ha Löt burada. Şey Gondor mu lan?
Olmuş.
Kondur hadi gidelim ya. Suat savunmada kalsın.
Gidek hayalet getir. Suat da gelsin ya. Gidek yıkmaya mı?
Kanka siz gidin, ben Löt'ü deneyeceğim.
Suat tutsun kanka bizi.
Ya İnşallah yıkarız. Ben hazırlayı sana atacağım.
Lan inşallah Gondor Knight'tan unutur.
Löt çıktı kanka, gidin.
Gidiyor.
Çıkın.
Üstten gelsene Müslüm. En üst.
Keşke Suat şeyini burada tutsaydı ya. Dursun o. Geç kuşum var.
Faramir'in getiriyor mu?
Getiriyor.
Kuşu gösterme kanka, kuşu gösterme.
Göstermiyor zaten kuş taybesinin şeyinde.
Vallahi Müslüm sana atacağım azdırmayı. Kanka Knight'ların biraz az sanki ya.
Ha, çıkan direkt geliyor vallahi.
Gel girek. Aa kuşlayın şunu hatta. Giriyorum kanka ben. Bekle bekle.
At.
Bekle azdırmayı bir bekle atayım bir uruklar da atsın.
Tamam.
Biraz daha gir. Gir kanka.
Hadi at. Işık basayım.
Gir gir. Knight'larını iyi ayır kanka. Ben pikelere keseceğim. Knight'lar oturuyor Müslüm ya. Knight'lar oturuyor ya.
Oğlum ışık basıyorum lan. Niye?
İyi ayır, iyi ayır. Ben kesiyorum pikelerini.
Kanka löt buralarda. Gidin.
Lötü tutarsın Suat sen. Lötü tutarsın. Kuşlara okçu kulelerini kanka. Bak geldi. Müslüm Saruman inebilir misin? Kuşla.
Niye?
Hayreti de getir kanka. Hayreti de getir. Yık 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 burayı. Saruman iki. Bak kuşa attım ben şey Saruman. Saruman'la Fear. Al onu sen.
Kuşa tek.
Atayım mı azdırma size?
Kanka yok yok sen kendine at.
At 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 kanka.
Biz burayı yıkarız. Knight geldi ama ya.
Tamam.
Atsın kanka.
Kanka Knight'ların savaşıyor musun? Kuşun oynamıyor la. Kuşunu oynat kanka.
Kuş öldü kanka.
Işık var mı?
Yok.
Senin kuşun ölmedi la.
Attı, yağmur attı.
Beni yıkıyorlarmış kanka.
Müslüm yok amına koyayım ya.
Müslüm ışık nasıl yok la?
Işık yok oğlum. Işığı bastın ya baştan ben. Girerken.
Şuraya yık da belki benim yağmurum açılacak tamam. Suat girme girme benim yağmurum gelecek. Bekle kanka erime.
Tamam.
La şurayı yıkak hadi la.
Yıkacağım yıkacağım.
Gandisi geldi kanka hadi.
Gelsin kanka, kuşlarım var.
Suat harcama ben ışık yağmur gelecek şimdi bekle.
Gitti bura.
Basıyorum yağmuru bastım. Gir kanka Suat. Yeşillik atarız la atlarını. Kaç kaç Müslüm. Gandisi iki oldu kaç la. Kanka niye Gandhi iki yapıyorsun lan?
Ya kanka anne zaten normal iki oldu. Ben yapmadım iki oldu.
Batağı kim attı?
Ben attım.
Bozacağım. Bozdum.
Müslüm buraya bir şeyler getir kanka. Batağın var mı?
Yeşillik atayım mı?
Yok yok bizim.
Tamam.
Kuş kimin? Onun. Kuşlarla gittim Müslüm. Aa şu ordusu kaçıyor, ordusu kaçıyor.
Kuşları getiriyorum. Kuşlarla ordusuna çöküyor.
İn ordusuna. Kanka salıyorum şeyi. Gilgalad'ı öldürmedin ha. Suat. İnin kanka. Burada bir şey kalmasın Müslüm. Kuşla devam et kanka. La Gilgalad'ı yaşıyor la adamın.
Tamam hiç dört ordusu kalmadı.
Ben alacağım o Gilgalad'ı.
Kanka kıldıyı salla. Sal.
Kanka ben atıyorum fear.
Tamam.
Kanka Gandileri iki ak. Benim Saru ak değil. Yağmur almak zorunda kaldım.
Ben de beşim.
Beş misin?
He.
Güzel güzel. Benim Saru'da dört doksan.
Benim param bir de beş.
Güzel. Kanka bir ak Gandhi bas. Canın geldiyse hatta ak alma, can al bence Suat'ınkine.
Altılık kuşları aldım ben. Ya isen iyi haftı.
Şu an yüz gücün kaç kanka?
iki.
Tamam. Yukarıyı bir domine etsene kanka, farm kalmasın ya.
Hani ikiyim zaten.
Ben ikide olmak üzereyim artık.
Sen ne zaman ak alıyorsun Suat?
Allah nasip ettiği her an.
Güzeldi.
Ben ak olursam oyunu büyük bir ihtimalle Uruklar falan domine ederiz.
Müslüm kapıyı yıkıldı Müslüm.
Benim kapıyı kırıyor.
Tam güzelim var.
Aynen ha. Gondor'un kapısını kırın kanka. Gondor oyundan düştü.
Yıkıldı mı? Okçu kulesi fırla, okçu kulesi fırla, okçu kulesi fırla.
Kanka benim
Okçu kulesi fırla kanka. Yıkıldı bura ya.
para yok.
iki iki kaldık aga.
Kanka gel aynı şekilde Gondor'u yıkak.
Olur. Yürü yürü kanka. Müslüm sen tutmaya çalış artık. Açabiliyor musun bu Gondor'u?
Ben açıyorum kanka. Açtım.
Suat or ordu yok bende. Senin getirmen lazım.
Var kanka ben.
Müslüm yıkabildiğin kadar knight tut kanka. O gelip bizi yıkacak çünkü. Kanka kuşu geliyor la.
He?
Kuşu geliyor diyorum.
Al kanka kuşunu.
Ya o Saruman'ınız iki, üç değil mi?
üç.
Burayı yıkan, zor yıkarlar burayı.
Tamam kuş oraya gidiyor.
Sürekli
Hiç dokunmadım. Kuş oraya gidiyor Suat. Kanka getirebildiğin kadar getir Suat orada. Atıyorum ben kapıya fear.
ya.
At kanka kapıya fear.
Pirim yok da püsküreceğim.
Fear ne zaman gelir?
Pirim yok kanka, hiç yok.
Nasıl yok ya? He. Buraya yıkılmaz ki o zaman.
Üfle.
Kanka yıkılmaz buraya. Ben senin ikisin sanıyorum lan. Beşin falan dedin hatta.
Bakalım benim üfleme yetecek. Kanka şey yapsana, şu kuşu alabiliyor musun?
Kit attım mı? Kit attım ben.
Lan,
Şimdi hadi hadi kapı.
Ne yapıyorlar Müslüm onu söylesin.
lan hiçbir ordusu yok ki şu an. Hiçbirinin ordusu yok.
Öyle öte girer.
Üç.
Aha gir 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 gir.
Yıkarsın orayı.
Kanka çift kuş la. Sarmana iniyor benim.
Kanka yapacak bir şey yok.
Aha birini aldım lan.
Yıkacaksın.
Birini aldım. Suat vur vur.
At kanka. Nurson'a kitlesene Suat.
Vursa vur.
Aa öldü öldü o da öldü.
Çift top atacak ama ya.
Çift top mu?
Aha ışık bastı ben. Ama çift ışıkları var. İyi Lursun statü geldi. Suat takviye yap kanka.
Burayı yıkarsın kanka.
Kuşu, kuşa odaklan kanka Suat.
Buranın yıkılması lazım. Çok uzun var.
Çok grup var aynen. Yıkarız Suat burayı.
Kuş kendi, kuş kendine biniyor. Kuş kendi uruklarına biniyor. Boş ver. Yıkmayı oynayın. Su, kanka Furkan geri duruklarım var. Geri duruklarım var. Kapının ağzında.
Kanka orada benim Burs'ta şey, şey var. Şimdi yağmur atacağım.
Yıkıldı.
Yağmur attım.
At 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 yağmur at. G G.
Güzel güzel güzel. Kanka direkt direkt onu da yıkar. Yıkabilir miyiz Müslüm?
Bak onun böyle benim yeşilliğim var ha. Kanka oradaki olan ordusu var. Başka ordusu yok.
Suat senin yağmur durumu ne kanka?
İnşallah gelecek kanka, az kaldı.
Hep inşallah maşallah.
Direkt kafa atıp kafa yıkak mı? Sarmanın var mı burada?
Yürü lan yürü yürü gidin gidin. Birleşik ordusu yok.
Bir adı çıkar mı? Bir bak bakalım.
Yarıda, yarıda şu an yarıda.
Vallahi kanka hard, hardcore gidiyor bende.
Çıkar.
Ben de hardcore gidiyorum.
Çıkar. Kuşu çıkma.
Çıkarsa yıkamak burayı. Çıkak buradan Suat.
Kuşu çıkma o zaman kuş çıkma.
Çıkak kanka buradan. Sarıman yok, bir şey yok. Çift topu var. Çıkak buradan.
Yukarının durumu ne?
Yukarı yıkıldı.
Orayı yıkıl, yıkıldı ya Suat.
He mi lan? Ne zaman yıkıldı?
Yıktık ya oğlum biz.
Lan Müslüm sana tam diyeceğim biliyor musun?
Ben kanka ben de sana da gördüm kapıyı kırdılar.
Bizim
Kanka benim sarı
sarı kaç kanka?
sarı beş, dörtmüş.
Tamam. La sarı beş dediğin oyun başı ben beş hatırlıyorum seninkini.
Bitti.
Yok.
Sana kanka.
Benim sarı ak. Akı
Kanka ben bombayı tamam.
tamam.
Suat'ın her türlü şey, şey yağmur gelir zaten. Suat git hemen Uruk bunu götür yağmur bas. Yürü.
O, öyle yaparsan öyle de yıkabiliriz direkt.
Yürü, yürü git Uruk öldür yağmur bas. Altı buçuk yüz gücü.
O zaman girek kanka direkt. Ve çift top yine sıkıntı olacak.
Ya kanka ama ikinizin de aksarumanı var sizin.
Aynen.
Bu kadar korkmayın yani.
Kanka pike bırak kalelerine.
Lan niye pike bıraksın? Gondor yıkıldı ya.
Ya ben hala Gondor oyunda sanıyorum ama.
Kanka iki ve bir kaldı.
Lan kalesinin önünü kilitleyin lan.
Kanka yağmuru bas girek bence.
Kale
Bir tabure erittir hemen.
Şu tabur orada erit Suat. Yağmur bastığın bitti zaten oyun. Işığının gelmesine daha yarıdan fazla var.
Kanka benim yağmurla aynı gelir zaten işi ya.
Yani.
Sende bayağı ordu var Suat.
Suat git iki üç tabur öldür kanka. Okçuları mokçuları öldür. Hatta git şu, mesela dört, dört levellikmiş onu öldürtme.
Git direkt tekleriz zaten.
Uğurluk. O yeşillik de benim ha. Oo çok güzel rank veriyor uruklar.
Açabildin mi kanka?
Açtı açtı. Açar.
Giriyorum Suat.
Gir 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 kanka direkt girin. Q'dan girin. Açtı. Bas reis yağmuru.
Aha. Suat Esra'ya yazsana.
He. Evet.
Esra'ya yaz.
Giriyorum kanka bu arada.
Gir.
Ben Kıllıya bastım boruyu.
Gelin Yeşillik atarsa bozun ha. Altınızda yeşillik olan.
Tamam, ben bozacağım. Kıllıyı aldım kanka.
Son anda boruyu bastı.
Şenlensin ortalık. Ulgun şaka açılacak ya.
Kanka dur, şu okçu kulesine dokunsana. Saruman'ın gitti okçu kulesini sal.
Saldım.
Hadi sarı. Anan olmadı.
Dokuz mu?
Bir tane daha var aynı.
Sekiz buçuk.
Lan şurada bir tane şey var lan.
On iki.
Ha, onu vur, öldür.
Vursana lan.
Üçlük şeye, dörtlük şeye vursana. Suat.
Dokunmuyor ya.
Hadi vuracak. Neyse oraya paylat, paylat. Kuleye paylat. Heh. Bak o kadar yasa.
Benim Lurs da sekiz biliyor musun?